Bosna'da, Srebrenica'da yaşananlar yalnız ve ancak yüreğinde Batı Trakya'nın, yüreğinde Rumeli'nin, yüreğinde Balkanların onlarca yıllık hasretini taşıyanların, evladı Fatihan dendiğinde ciğeri sızlayanların derdiydi. Şimdi Bosna'da yaşayanlar hayat geçmişte kaldı diyorlar. Hayattalar ama yaşamıyorlar. Yaşadıkları son şey acı. O klişe bildiğimiz adıyla dinmeyen acı. Kendinden sonra başka hiçbir duygunun o yüreklerde yeşermesine izin vermeyen o acı. Modern Batı'nın, modern dünyanın göz yumduğu bu soykırımdan kurtulmaya çalışırken ölüm yürüyüşünde katledilen binlerce Boşnak kardeşimiz yalnızca bedenlerinin defnedilmesinin bile yıllar sürdüğü, cenazelere toplu mezarlarda ulaşılan bir dramdan söz ediyoruz. Cenazelere ulaşmak için bugün çoğumuzun yakasında olan bu Srebrenica çiçeklerinin izinin sürüldüğü, o mavi kelebeklerin izinin sürüldüğü vahşi gerçekle gerçeküstü, mucizevi bir sabrın, dayanma gücünün iç içe geçtiği bir trajediden söz ediyoruz. Ufku dalgın bakışlı kadınların hedef tahtası, hala uzaklardan bir yerden saçları bu çiçeklerle süslü çocukları sanki, affedersiniz,
Sayın Hamışoğlu, isterseniz yerinizden devam edebilirsiniz.
yok,
Takdir sizin. Buyurun.
sanki
İsterseniz ara verebiliriz.
devam edeceğim, tamam.
Buyurun.
Sanki kayboldukları yaşta dönecekmiş gibi bakan kadınların ülkesinden. Bu arada bir pusula gibi sadece mezarlarının üstünde açar varsayılan bu çiçekler bugün bizim yakamızdaysa eğer, herkes bilsin ki bizim de bugün içimizde birer mezar var. Ve biz artık nasıl öldüğümüzü konuşmayacağız. Güneşin altındaki yerimizi alacak, önce kendimiz yüksek sesle gerçekleri haykıracak, sonra dünyanın bu gerçeklerle yüzleşmesini sağlayacak, hesap soracak ve böylelikle yaşanan, yaşanması muhtemel yeni soykırımlara engel olacağız. Merhum Aliye İzzetbegoviç'in dediği gibi, ifade ettiği gibi zalimleri affedip affetmemekte serbestsiniz. Ne yaparsanız yapın ama soykırımı unutmayın çünkü unutulan soykırım tekrarlanır diyecek ve asla unutmayacağız. Srebrenica unutulmasın mı istiyorsunuz? O zaman Boşnak kardeşlerimizin katledildiği gerçeğiyle birlikte neden katledildiklerini de hiç unutmayacağız. Sırpların Boşnak kardeşlerimizi kimden öc almak uğruna katlettiklerini de hiç unutmayacağız. Kimliğimizi hiç unutmayacağız. O kimliğin kıtalar, milletler, ülkeler üzerindeki tezahürlerini unutmayacağız. Ve soykırımların ancak kırılmak istenen soylar tarihe karışırsa maksadına ulaşmış olacağını unutmayacağız.
Bu alemde bazı milletlerin canının diğerlerinden daha ucuz olmasını bir kabul olmaktan çıkaracağız. Kimseye, cüssesi, bütçesi ne olursa olsun kimseye canımıza paha biçtirmeyeceğiz. Ancak o zaman zambaklar şiirdeki gibi yeniden açar ve Bosna ölümsüz bir hürriyet kuşu olarak bilge kralın avuçlarına konar. Ancak o zaman keyifli sevdalinkalar tutturur Mostar'da genç kızlar, delikanlılar. Ve ancak o zaman gül yüzlü ninelerin duaları cennetteki evlatlarına ebedi zaferim uçtular. Bugün en yüksek perdeden dillendirilen, eyleme geçirilen İslam dünyası, İslam düşmanlığının altında yatanın ne olduğunu söylemekten çekinmeyecek ve korkmayacağız. Zahirde İslam düşmanlığı olan şeyin batında Türkiye ve Türklüğe düşmanlık olduğunu, ki Karadiç bunu en açık ve seçik ifadelerle bütün dünyaya duyurmuştu, kavrayacak ve ona göre hareket edeceğiz. Türk'ün gönül coğrafyasında Türk'e dair ne varsa düşman olan, hiçbir vakit medeni olmadığını bildiğimiz Batı'nın, Çetni'ye yol verip Bozkurt'a dur diyen Batı'nın zihninin ardında sakladığı orta çağ karanlığının meydana çıkmak için nasıl hevesle beklediğinin ayrımında olacak, Türk devletini güçlü ve tetikte kılacağız. Bunu yaparken de dış politikada rasyonellikten ayrılmayacak, güvenlik bürokrasimizi devlet ve millet düşmanlarının eline bırakmayacak, savunma sanayimizi tümüyle milli hale gelene kadar uğraşacağız. Güçlü bir ekonominin, kalkınmış müreffeh bir devletin dünya sahnesinde neler yapabileceğinin farkında olarak üreteceğiz, üreteceğiz, üreteceğiz. Kendi içimizdeki istikrarsızlık ve kavgaların Türk beklenendir diyerek bizi bekleyen milyonların başına ne felaketler getirdiğinin farkında olacak ve ona göre davranacağız. İktidarı elinde tutmanın bu haliyle gururlanılacak bir şey olmadığını anlayacak, yapılan en küçük bir hatanın bile sadece kendi devlet idaremizde tesiri olmadığını idrak edeceğiz. Attığımız her adımı ona göre tartacağız, söylediğimiz her sözü ona göre söyleyeceğiz. Hamasi nutukların, havalı sözlerin arkasına saklanıp popülizmin şehvetiyle değil, binlerce yıllık devlet aklıyla, tecrübesi ve mirasıyla hareket etmek zorunda olduğumuzu kavrayacağız. Biz dünya ile rekabet edebilen bir Türkiye'nin yüz yıldır hasret çeken coğrafyalardaki mazlum ve mahzunların yürek çarpıntısı olduğunu görmemek, bilmemek için meselelere Türkçe bakamıyor olmak gerektiğinin farkındayız. Ancak bundan daha mühim ve tehlikeli olarak bu meselelere emperyalizmin penceresinden de, Vahabi gözlüğünden de, Selefi cihatçı perspektifinden de bakılmasına müsaade etmeyeceğiz. Tertemiz Türklüğümüzü ve Müslümanlığımızı şerefli bir bayrak gibi dalgalandıran Üsküp'ü, Selanik'i, Ohri'yi, Kosova'yı, Bosna'yı asla terk etmeyeceğiz. Burada gerek Bosna Savaşı'nda gerekse daha sonraki süreçte taş üstüne taş koyan herkesi şükranla hatırlayacak, devletimizin tüm kurumlarına, emek verenlerine teşekkürü borç bileceğiz. Bunu yaparken de Aliya'nın sözleriyle ibadethaneleri yıkmak bizlere bilhassa yasak edilmiştir. Bu yasak sayesinde bugün Sırbistan'da, ki bu ülke dört yüz sene Türkler tarafından idare edilmiştir, Daçani, Gračanica ve Sopoçani manastırları ayakta kalmıştır. Bunlara hiç dokunulmamıştır. Zira saygıyla yaklaştığımız kitapta böyle yazılmıştır. Biz farklı inançlara saygıyla yaklaşarak Avrupa demokrasisi geleneklerine göre davranmış olmayacak, doğrudan ve açık bir şekilde böyle bir şey yapamayacağımızı söyleyen kutsal kitabımızın emrine uymuş olacağız. Velhasıl bu savaşı ölerek kaybetmediğimiz gibi düşmanlarımıza benzemeyerek de kazanacağız. Tüm bunların yanında Balkan coğrafyasıyla bizi birleştiren, gönlümüzün Mostar köprülerini yıkmak isteyen, emperyalist Batı'nın gölgesinde beşinci kol faaliyetleri yürütenlere, bunlara çanak tutanlara, bu coğrafyaları narko, terör ve sınır aşan suçlarla kirletmeye çalışanlara asla göz yummayacağız. Aliye'nin omuzlarına asker parkası yük eden Batı'nın ikiyüzlülüğüne karşı duracağız. Putları reddedip idealleri koruyacağız. Kısacası Türkçe bakacağız, Türkçe söyleyeceğiz, Türk olacağız. Ve Allah'a yemin ederim biz köle olmayacağız. Büyük Türk milletinin meclisini selamların en güzeliyle Aliya İzzet Begoviç'in Bosnalı askerleri selamladığı konuşmasındaki hepimizin unutmadığı, unutamadığı o selamıyla selamlıyorum. Esselamun aleyküm.
İkinci Dünya Savaşı'nda bu yana Avrupa'da yaşanan bu tarifi mümkün olmayan soykırım gecesi ezanlar karanlığa uzandı. Evet. Ezanlar sadece sadece karanlığa uyandı. Çünkü insanlık ölmüştü. Binlerce boşnak kadın, çocuk, bebek demeden evlerinden çıkartıldı. Büyük korkularla ve acılar çekilerek ölüme sürüldüler bu çocuklar. Bu katliamda savunmasız ne kadar çocuk, kadın, yaşlı varsa hedef alındı ve sistematik bir şekilde de yok edildiler. Bu vahşet insanlık onurunun ayaklar altına alındığı kara bir lekedir. Bosnalı bir çocuğun annesine sorduğu bir soru var. Aslında Bosna katliamını anlatacak tek cümle buydu. Anne diyor, çocukları küçük kurşunlarla öldürüyorlar değil mi diyor. Belki pazar yerine Saray'da, pazar yerinde, makalede Sırp baskını sırasında öldürülen bir çocuğun annesine mezarda rastladım. Hemen olayların içindeydi. Burada arkadaşlar da tanır. Davut Nuriler arkadaşımla beraber Tripoli'den yürüyerek, uzun bir kısmını yürüyerek gitmiştik. Mezara bir taş koymuşlar. Sabah annen kalktı, arkadaşlarını gördü. Arkadaşlar anneleri tarafından evden uğurlanıyorlardı. Uğurlanırken çocukların ceketini sevdiklerini gördüm. Ben çok kıskandım onları. Geldim, senin mezar taşını okşamaya geldim dedi. Böyle bir katliamın savunucusu olan Balkanlardaki Sırplar ve diğer Çetnikler bu katliamı ilk defa yapmamışlardı. bin dokuz yüz on ikide benzeri bir katliam oldu. Balkan Savaşı sırasında belki de burada bulunan arkadaşların akrabaları, eşleri, dostları var. Benzeri yaşandı. Tarihin en büyük soykırımıdır o. Bir buçuk milyon kişi katledildi Balkanlarda. Sekiz milyon kişi vatanlarından sürüldü. O bir buçuk milyon kişinin sadece ve sadece iki buçuk milyon gelen bir buçuk milyon katledildi diyorum ya. Bir kısmı da hastalıktan öldü. Bir kısmı soğuktan öldü. Bir kısmı açlıktan öldü ve ana vatana sadece dört yüz bin kişi var. Balkan Savaşı'yla ilgili Amerikan tarihçisi Justin McCarthy'yi okuyun. Tarihin en büyük soykırımı olarak nitelendir. Amerikalılara bin dokuz yüz on beş Ermeni soykırımı ile ilgili bir sunum yapıldığında maalesef Türk tarihçisinin hiçbirisini sunamadık biz Balkanlarda yapılan bu katliamla ilgili. Bir Amerikalı tarihçinin kitabından alıntılar yaptık. Balkanlara reva görülen, Balkanlardaki Türk ve Müslümanlara reva görülen bu katliamlara sessiz kalırsanız biliniz ki yüz sene sonra benzeri tekrar olacaktır. Katliamlar Balkan'ın kaderidir. Balkanlarda yaşayanların kaderidir. Hani burada zaman zaman benim de muhatap olduğum, siz de göçmen değil misiniz lafı var ya. Biz göçmen değiliz arkadaş. Biz sığınmacı değiliz. Biz fethederek geldik. Biz fethedenlerin çocuklarıyız. Biz evladı Fatiha torunlarıyız. beş yüz elli sene uçbeyliği yaptık orada. Git dediler, gittik. Uçbeyliği yaptık. Gel dediler, geldik. Beni Suriyeli sığınmacılarla karşılaştıran, beni sığınmacılarla eş gören zihniyeti buradan lanetliyorum.
Evet, beş yüz elli yıl o topraklarda Uçbeyi kalanların hala torunlar, evlatları var. Benim de akrabalarım var. Amca çocuklarım var. Kuzenlerim var. Hala Makedonya'da yaşıyorlar. Geçtiğimiz günlerde Sayın Hakan Fidan'ın bölgeye bir ziyareti vardı. Dışişleri Bakanımız orada Makedonya'daki Balkan ülkeleri zirvesinde bütün Makedon ve diğer Balkan ülkeleri siyasetçilerle görüşüyor. Kimlerle görüşmüyor biliyor musunuz? Hiçbir Türk partisi lideriyle görüşmüyor. Hiçbir Türk milletvekiliyle görüşmüyor. Hiçbir T S K temsilcisiyle görüşmüyor. Yahu arkadaş, Uçbeyliği, hala Uçbeyliği yaptırdığınız bu insanları siz orada bu muameleyi reva görürseniz yarın öbür gün onların benzeri şekilde katliama maruz kaldıklarında ne söyleyeceksiniz? Ne yüzünüz olur? Oradaki insanların hepsi boynu büküktü. Ben Balkan Türk'üyüm. Ben Üsküplüyüm. Beni aradılar. Ya Hakan Fidan Bey'e ulaşabilir misiniz? Ben muhalefet milletvekiliyim. Hakan Fidan benim telefonuma çıkmaz dedim. Bir iktidar milletvekilini arayın. Biz burada Makedon mevkidaşlarımıza karşı mahcup olduk. Türk Dışişleri Bakanı geldi ve bizimle bir görüşmedi. Bizim ondan bir talebimiz yok. Elini sıkarak Türk'ün gücünü hissetmek istedik. Başka da hiçbir şey hissetmek istememiştik dedi. Onu bile çok gördünüz o. Şimdi katliama uğradıkları için andığımız Uç beylerinin çocuklarını. Bir taraftan da şu anda Filistin'de zulme uğrayan, aynı katliama maruz kalan çocuklar aklıma geldi. Ama bir şey daha var, bakın size bir şey söyleyeyim. O gün Sırplar bu katliamı yaparken Türkiye'den Sırplara hiçbir lojistik destek gitmedi. Hiçbir Türk gemisi Sırplara gitmedi. Ama Gazze'de Türk gemileri İsrail'e mal taşıdı. Belki de bu iktidarla o zamanki iktidar arasındaki en büyük fark oydu. Gazze'deki çocukların katliamına seyirci kalmak, seyirci kalmamak çok doğru bir iş. Ama onlara bu katliamları yapanlara karşı da aynı tutumu sergilemek çok daha önemli bir iştir. Hepinizi saygıyla sunuyorum.